Göz bebeğimiz Marmara'yı ve İstanbul'u Silahtarağa'daki arıtma tesisinin yapımını törenle durduran, en temiz ulaşım aracı olan metroların inşaatını daha yeni Sancaktepe toprakla kapatan, Küçükçekmece'nin derelerini bakterilere teslim eden, Beykoz'daki, Şile'deki dereleri arıtma tesislerini işletemeyerek kire pise bulayan, pek çok yerde çöp toplamaktan bile aciz olan, her yerinden basiretsizlik akan bir zihniyetin keyfine terk edemeyiz. Çevremizin ve tabiatın korunması bizim için kökleri ezelden ebede uzanan bir davadır. Son dönemde Marmara'da başlayan ve giderek genişleyen müsilaj sorununa da işte biz bu anlayışla bakıyoruz. Kıyılarımızı bu tehditten korumak için yürütülecek çalışmaların bilimin desteği ve katkısıyla yürütülmesinin önemli olduğuna inanıyoruz. Marmara Denizi'nin tamamını koruma alanı ilan ederek atık su arıtma sistemlerimizi en ileri teknolojiye taşıyarak ve gereken diğer tüm adımları atarak Marmara'yı temizleyeceğiz. Müsilaj meselesine kalıcı çözüm getirme hususundaki yol haritamızı içeren stratejik planımızı da üç ay içerisinde inşallah tamamlıyoruz. Meclis grubumuz bu konuda bir araştırma komisyonu kurulması için gereken girişimleri başlattı. Partisine bakmaksızın işini yapamayan kurumların eksiklerini kapatmak, milletimize karşı sorumluluğumuzun gereği olarak bize düşüyorsa onun da gereğini yerine getirmekten çekinmeyeceğiz.